YouTube kanalımızı takip ediyor musunuz?
Abone olmak için tıklayın.
Biraz konuşabilir miyiz Maria? Mustafa'ya bir şey söyledin mi?
Hayır, söylemedim. Ama sen söyleyeceksin Gonca. Ne bu saçmalık, ne oluyor burada?
Bir gençlik hatası diyelim, şeytana uydum diyelim. Ne fark eder ki? Bak, yanlış yaptım, biliyorum. Ama artık iş işten geçti. Melek Mustafa'yı babası biliyor. Sen de bir evlat taşıyorsun artık. Ben yaptığım hatanın bedelini kızıma nasıl ödetirim?
Bunun kararını sen veremezsin Gonca. Melek gerçeği bilmek zorunda. Hadi ben Mustafa'ya geçtim. Sen bunu kendi kızını yapamazsın. Babasını tanımak onun en doğal hakkı. Hem nereye kadar saklayabilirsin ki? İleride bunun hesabını sormaz mı senden? Beni babamdan ne hakla kopardın demez mi? Küçücük savunmasız bir çocuğun hayatını yalanlar üstüne kuramazsın Gonca. Melek gerçeği bilmek zorunda. Hadi sen git. Psikologla görüş, pedagogla konuş. Ne yapıyorsan yap. Ama Meleği gerçeği söyleyeceksin.
Ama ben nasıl...
Bir yolunu bulacaksın. Bak sana iki gün, iki gün süre veriyorum. Sen söylemezsen ben söylerim.
Tamam. 2 gün. Söyleyeceğim.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.